Sen video çekeyim he?
He?
Video çekeyim diyorum.
Şey, anam. <laughs> Güzel çek ama.
Sen düzenlersin, ben sana atayım.
He?
Ben sana atayım, sen düzenlersin.
Ben düzenlerim ya. Bu benim resmimi ne zaman çektin lan?
O gün 23 Nisan'da beraber çektiydik ya.
Ulan ben hiç farkında değilim bu resmi çektiğinde.
Harbi mi?
Vallahi ne güzel de olmuş ha.
Ee?
Ya şöyle kaldır da. Bana bak.
Heh.
Kaldır da şöyle yumurtayı da pişir gel. Bak da sallamadan. Yumurtayı da göster.
1,5 dakikalık video.
Olsun onu kes.